Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ülkemizin belgeselciliğine farklı bir boyut katan T V programı yapımcısı, sanatçı, söz yazarı, besteci, sunucu, köşe yazar ve sayısız ödülün sahibi bir halk ozanından bahsedeceğim. Tahmin ettiniz değil mi? Bu ünlü sanatçı Barış Manço. iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte doğan sanatçı, sanatçının da annesi Türk sanat müziğiyle ilgileniyormuş. Bu ünlü sanatçı annesinden aldığı yeteneklerle ortaokul yıllarında müzikle ilgilenmeye başlamış. Galatasaray Lisesi'nde okurken arkadaşları ile birlikte önce Kafadarlar grubunu kurmuş. Daha sonra da Harmoniler grubunu kurmuş. Ve hayatı boyunca böyle değişik gruplarda yer alarak hayatını devam ettirmiş. Lise bittikten sonra Belçika'da hem eğitim hayatına hem de müzik hayatına devam etmiş. bin dokuz yüz altmış altıda Paris'te iki tane kırk beşlik plak çıkarmış. bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'ye döndükten sonra Fuat Güner ve Mazhar Alanson ile birlikte Kaygısızlar grubunu kurdu. Aranjman şarkılı, şarkılara hayır dedi. Tepki gösterdi. Ve Anadolu'dan beslenen pop folk tarzında müzik yapmaya başladı. onuncu plağı Dağlar Dağlar ile büyük bir çıkış yaptı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında beş ayda tam tamına yedi yüz bin satıldı. Bu başarısı sayesinde de ona altın plak ödülü layık görüldü. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Moğollarla çalıştı. Sonra da Kurtulan Ekbezi Ekspres kurdu. Bu yıllarda da Lale Manço ile evlendi ve Doğukan bir de Batıkan adında iki tane çocukları oldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında T R T'de çocuk ve aileye yönelik eğitim, eğlence ve kültür programları olan yediden yetmiş yediye, Ekvator Kutup Kutupları ve Adam Olacak Çocuk diye üç tane program çıkarmış. Yıllar boyu çok sevilmiş. Tabi bu arada da hayatından müziği eksik etmemiş. iki yüzden fazla bestelediği şarkı ile on iki tane altın, bir tane de platin ödül kazanmış. on tane başka ülkede de, ülke, ülkede de Barış Manço'nun şarkıları yorumlanmış.
Başka başka ülkelerden de ödüller almaya devam etmiş. bin dokuz yüz doksan bir yılında devlet sanatçısı unvanını alın, almış. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda da İstanbul'daki evinde ve kalp krizi sonucunda vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Hala evi müze olarak ziyaret edilmeye devam ediliyor. Öğüt veren, yol gösteren şarkılarının şarkıları halk tarafından çok sevildi. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, başa, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum, garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın, kanadın kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, barış söyler kendi bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsan kalır mı? Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.